Ulan az önceki tabloyu nereden hatırlıyorum? Aa evet. Milli Saraylar Resim Müzesi'ndeydik geçtiğimiz günlerde. Birbirinden değerli pek çok resmin sergilendiği bir mekan. Özellikle tarih kitaplarında gördüğümüz meşhur eserleri de görebileceğiniz bir yer. En baştaki meseleye dönecek olursak. Eser Fransız ressam Felix Auguste Clement tarafından yapılmış Gatah Çölü'nde Prens Halim'in Ceylan Avı, Tazı Payı isimli resmi. Nereden hatırlıyoruz bunu diye soracak olursanız size Tosun Paşa derim. Filmin meşhur yemek sahnesini hatırlıyorsunuz. Tosun Paşa müthiş cümlelerle saraydakilere seslenmiş. Sonrasında da çıplak çengiyi görünce oynamaya başlamıştı. Filmin bu sahneleri bu tablonun önünde Sait Halim Paşa Yalısı'nda çekilmişti. 35 metrekarelik bu müthiş tablo 2019 yılından itibaren Milli Saraylar tarafından alındı, restore edildi ve şimdilerde de sergileniyor. Siz de buraya gidip bu güzel eseri görebilirsiniz. Bu videoyu da ne yapıyorsunuz? Çıplak çengi görünce oynamaya başlayan arkadaşınızla çatır çatır paylaşmayı